Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Müslüman olmak için iman edilmesi gereken 6 esas vardır. Bunlar Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahirete, kaderin, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmaktır. İman etmiş olmak demek, teslim olmak demektir. İslam'a ait birçok konuda ispat için adli deliller bulabiliriz. Fakat bazı konular var ki onlar sadece iman ile kabul edebilir. Bunlardan biri de kabir azabıdır. Öncelikle şu bir gerçek ki kabir azabının var olup olmadığı ancak iman etmiş birini ilgilendirir. Müslüman olmayan birinin böyle bir soru ile zaten ilgisi olamaz. Kabir azabı var mı sorusu iki farklı şekilde karşımıza çıkabilir. Birincisi, iman etmemiş olan biri tarafından bu sorunun sorulmasıdır. Böyle bir durumda vereceğimiz cevap, sen önce önünde daha büyük bir mesele olarak duran imanı hallet, sonra bunu konuşalım olur. İkincisi de iman etmiş olan birinin kabir azabı var mı diye soru sormasıdır. Gerçekten samimi bir Müslüman birazdan bahsi geçecek ayet ve hadislerle bu sorunun cevabını alacaktır. Kabir azabı ile ilgili ayet ve hadislerden haberdar olduktan sonra kabir azabını kabul etmezse bu onun imanında eksiklik olduğunu gösterir. Maalesef bu durumdaki kişiye Allah'tan hidayet demekten başka yapacak şey yok. Kabir azabına haber veren ayetlerden başlayalım. Şüphesiz zulmedenlere bundan başka bir azap daha var. Fakat onların çoğu bilmezler. Tur suresi 47. ayet. Bize cehennem azabından önce bir azap daha olduğunu haber veriyor. Allah onu onların hilelerinin kötülüklerinden korudu. Firavun ailesi azabın en kötüsünü kuşattı. Öyle bir ateş ki onlar sabah akşam ona sunulurlar. Kıyametin kopacağı günde de Firavun ailesini azabın en şiddetlisine sokun denilecek. Mü'minun suresi 45 ve 46. ayetler. Firavun ailesinin sabah akşam ateşe sunulduklarına bahsediyor. Kıyamet koptuktan sonra daha şiddetli azap göreceklerini özellikle vurgulayarak sabah akşam ateşe sunulmalarının kıyamet öncesinde olduğunu ispat ediyor. Kıyamet öncesi azap gördükleri yerin kabir olduğu açıkça anlaşılıyor.
Hataları, küfür ve isyanları yüzünden suda boğuldular ve cehenneme sokuldular da kendileri için Allah'tan başka yardımcılar bulamadılar. Nuh suresi 25. ayette Nuh Aleyhisselam'ın kavminin suda boğulup öldükten sonra cehenneme sokulduklarını haber veriyor. Henüz kıyamet kopmadığını ve hesap görülmediğine göre ayetteki cehennem cezası nerede çekiyorlar? Elbette bundan kasıt kabir azabıdır. Çevrenizdeki bedevilerden bir takım münafıklar vardır. Medine halkından da münafıklara da direnenler var ki sen onları bilmezsin. Biz onları biliriz. Onlara iki defa azap edeceğiz. Sonra da büyük bir azaba iteceklerdir. Tevbe suresi 101. ayet. Ey iman edenler! Kendilerine Allah'ın gazap ettiği kabirlerdeki kafirlerin ümit kestikleri gibi tamamen ahiretten ümitlerini kesmiş bir toplumu dost edinmeyin. Mümtehine suresi 13. ayet. Kabrinde azap çektiği için azabın şiddetinden ahiret umutlarını kaybeden kafirlere haber veriyor. Onlar kabirlerinden azabın hiç bitmeyeceğini zannederler. Allah yolunda öldürülenleri sakın öldüler sanma, bilakis onlar diridirler. Rableri katında Allah'ın lütfundan kendilerine verdiği nimetlerin sevincini yaşayarak rızıklandırılmaktadırlar. Ali İmran Suresi 169. ayette şehitlerin sevinç içinde olduklarından bahsediyor. Henüz kıyamet kopmadı ve şehitler cennete ulaşmadığına göre o sevinci kabirde yaşıyorlar. Demek ki kabir azabı olduğu gibi kabir mükafatı da var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dualarında kabir azabından Allah'a sığınıyor ve bize de öğretiyordu. O dualardan bazıları şunlardır. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, ihtiyarlayıp ele avuca düşmekten ve cimrilikten sana sığınırım. Kabir azabından sana sığınırım. Hayat ve ölüm fitnesinden sana sığınırım. Biriniz namazda tahiyyatı bitirdiği zaman dört şeyden Allah'a sığınarak şöylesin. Allah'ım cehennem azabından ve kabir azabından, hayat ve ölüm fitnesinden, Deccal'in fitnesine uğramaktan sana sığınırım. Allah'ım kabir azabından sana sığınırım. Mesih Deccal'in fitnesinden sana sığınırım. Hayatın ve ölümün fitnesinden sana sığınırım. Allah'ım günah işlemekten ve borçtan sana sığınırım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ahzab Savaşı'nda müşriklere bizi orta namazdan iki namazından, ikindi namazından alıkoydular. Allah onların evlerini ve kabirlerini ateşle doldursun diye beddua etmişti. Yanından geçtiği iki mezar için bu ikisi kendilerince büyük olmayan birer günahtan dolayı azap görüyorlar. Evet, aslında günahları büyüktür. Biri kovuculuk yapardı, diğeri ise idrarından sakınmaz, iyice temizlenmez.
Cenaze taşıyanlara cenazeyi süratle taşıyın. Eğer o iyi bir kişi ise bu onun için bir hayırdır. Onu bir an evvel kabirdeki hayır ve sevabına kavuşturmuş olursunuz. Yok eğer iyi bir kişi değilse bu da bir şerdir. Onu çabucak omuzlarınızdan atmış olursunuz diyerek nasihat etmişti. Kabir içinde kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir veya cehennem çukurlarından bir çukurdur buyurmuştu. Ayet ve hadisler kabir azabının olduğunu hiç şüphe bırakmayacak şekilde açıklarken kabir azabının olmadığını iddia etmek anlaşılmaz bir hatadır. Alimlerimizden bazıları bu kadar çok ayet ve hadise rağmen kabir azabını inkar eden için kafir demişler. Bir kısım alimlerimiz onları bidat ehli fasık olarak nitelemiş. Bu farklı görüşlerin ortak noktası olarak kabir azabının hükmünün büyük günah olduğunu anlıyoruz. Velhamdülillah.